Herkese merhaba. Bugün tarihimizin en kritik dönüm noktalarından birine gidiyoruz. Öyle bir belge ki bir imparatorluk için savaşı bitirmiş gibi görünse de aslında yepyeni bir savaşın, Kurtuluş Savaşımızın fitilini ateşlemiştir. Evet, konumuz Mondros Ateşkes Anlaşması.
Gelin şu soruyla başlayalım. Nasıl olur da barış getirmesi beklenen bir ateşkes anlaşması bir vatanı işgale karşı savunmasız, adeta kapıları sonuna kadar açık bir hale getirebilir? İşte Mondros'un bütün sırrı bu sorunun cevabında gizli.
Şöyle bir sahneyi gözünüzde canlandırın. Yıl 1918, Ekim ayı. Dört bir yanda yıllarca süren bir savaşın getirdiği yorgunluk, yıkım ve yenilgi var. İmparatorluk artık ayakta duracak halde değil ve herkes imzalanan bu anlaşmanın artık bu kabusa bir son vereceğini, bir nefes aldıracağını umuyor. Ama umutlar çok kısa sürede yerini büyük bir hayal kırıklığına bırakacaktı.
Öncelikle şu kavramı bir netleştirelim. Ateşkes nedir? Ateşkes en basit haliyle silahları susturuyoruz, bir mola veriyoruz demektir. Nihai bir barış değildir. Sadece barış görüşmeleri başlayana kadar çatışmaların durmasıdır. Normalde ama Mondros bu tanımın çok ama çok dışına çıkacaktı.
Anlaşmanın daha en genel maddelerine baktığımızda bile tehlikenin boyutunu anlıyorsunuz. Düşünün, ülkenizin can damarı olan boğazlarınız yabancı bir gücün kontrolüne veriliyor, sizi koruyacak olan ordunuz dağıtılıyor, haberleşme hatlarınız, demir yollarınız, her şeyiniz düşmanın denetimine geçiyor. Bu, bir devletin kendi elleriyle kendini kilitlemesi demekti.
Ama durun, asıl felaket bunlar bile değildi. Bütün bu maddelerin arasına böyle sinsice yerleştirilmiş, yorumlamaya sonuna kadar açık, adeta birer saatli bomba gibi iki tane madde vardı ki işte her şeyi değiştiren de bu maddeler oldu.
İşte ilk bomba, meşhur 7. madde. Buradaki kilit ifade ne? Güvenliklerini tehdit edecek bir durum. Peki bu durumun ne olduğuna kim karar verecek? Tabii ki kendileri. Yani bu madde İtilaf devletlerine canımız nerede isterse hangi bahaneyi uydurursak uyduralım orayı işgal ederiz demenin diplomatik bir yoluydu. Resmen onlara verilmiş açık bir çek bu.
Ve ikinci bomba, 24. madde. Bu daha da tehlikeliydi çünkü doğrudan bir bölgeyi, Doğu Anadolu'daki 6 vilayete hedef alıyordu. Karışıklık çıkarsa bahanesiyle bu bölgeyi işgal etmenin ve orada planladıkları Ermeni devletini kurmanın hukuki zeminini hazırlıyorlardı. Yani planları için kendilerine yasal bir kılıf uydurmuşlardı.
İşte bu iki maddeyle birlikte o ateşkes kağıdı bir anda bir işgal fermanına dönüştü. İmparatorluğun parçalanma süreci resmen başlamıştı. Peki bu umutsuz ve karanlık tablo karşısında ülke ne yaptı? Tam bu noktada üç farklı yol, üç farklı tepki ortaya çıktı.
İlk tepki başkentten geldi. İstanbul'daki padişah ve damat Ferit Paşa hükümeti tamamen teslimiyetçi bir politika izledi. Onların mantığı şuydu. Aman itilaf devletlerini kızdırmayalım, ne derlerse yapalım, onlarla iyi geçinelim, belki o zaman bize acırlar ve daha hafif şartlarla bir barış anlaşması imzalarız.
Bu teslimiyet o kadar ileri gitti ki sadece sessiz kalmadılar. Anadolu'da vatan elden gidiyor diyerek direnişe geçen vatanseverleri durdurmaya çalıştılar. Hatta Mustafa Kemal gibi liderlerin faaliyetlerini engellemek için emirler yayınladılar. Neden? Çünkü işgalcilerin gözüne girerek paçayı kurtarabileceklerini sanıyorlardı.
İstanbul'un tepkisi buyken Anadolu'nun cevabı bambaşkaydı. Halk, hükümetin ve padişahın kendilerini korumayacağını anladığı an kendi göbeğini kendi kesmeye karar verdi. İşte o an o kutsal direniş ruhu, yani Kuvayi Milliye doğdu.
Peki kimdi bu Kuvayi Milliye? Onlar düzenli bir ordu değildi. Köyündeki toprağını savunan çiftçi, kasabasını koruyan efe, terhis edilmiş ama vatan sevdasını yüreğinden söküp atamamış askerler. Herkes vardı içlerinde. Evet, dağınıklardı, belki plansızlardı ama bir konuda hepsi ortaktı. İnanılmaz bir kararlılık ve vatan sevgisi.
Ve işte bu karmaşanın ortasında tarihin akışını değiştirecek üçüncü ve en önemli tepki geldi: Mustafa Kemal. O, ne İstanbul'un teslimiyetini ya da halkın o kahramanca ama dağınık direnişini bir çözüm olarak görüyordu. Onun aklında çok daha büyük, çok daha organize bir plan vardı.
Mustafa Kemal'in dehası da tam olarak buydu. Halkın içindeki o inanılmaz direniş ateşini gördü ve dedi ki, bu ateşi alıp tek dev bir meşalede birleştirmeliyiz. Çünkü biliyordu ki bölgesel direnişler düşmanı sadece yavaşlatırdı, yurdu tamamen kurtaramazdı. Kurtuluş için tek bir millet, tek bir ordu ve tek bir irade olarak hareket etmek şarttı. Hedef de belliydi. Kayıtsız şartsız tam bağımsızlık.
Şu zaman çizelgesine bir bakın. Her şey ne kadar hızlı gelişiyor, değil mi? Ateşkesin imzalanması, işgallerin başlaması ve Mustafa Kemal'in Samsun'a ayak basması arasında sadece birkaç ay var. Mondros aslında bir son değil, milli mücadelenin başlangıç düdüğü olmuştu.
İşte Mondros'un en büyük ironisi, en trajik yanı da bu. Kağıt üzerinde savaşı bitirmesi gereken bir anlaşma, Türk milletini varlık yokluk mücadelesine, yani Kurtuluş Savaşı'na sürükledi.
Ve tüm bunlar bize şu can alıcı soruya getiriyor. Bir son gerçekten de yeni bir başlangıç olabilir mi? Evet, Mondros Ateşkesi 600 yıllık Osmanlı İmparatorluğu için acı bir sondu. Ama aynı zamanda o imparatorluğun küllerinden doğacak olan Türkiye Cumhuriyeti için de destansı bir başlangıç oldu.